Sayın Cumhurbaşkanımızın Konsey Başkanı Charles Michel ve Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen'e bir daveti olmuştu. Nihayet bu ziyaret 6 Nisan'da gerçekleşti. Ve bu görüşmelerde hem dar kapsamlı, yani baş başa ben de o toplantıya katıldım, hem de heyetlerimizle yaptığımız görüşmelerde her iki tarafta açık bir şekilde düşüncelerini, beklentilerini ifade ettiler. Ve son derece verimli, faydalı bir görüşme oldu. Ve her iki tarafında hem bizim hem de Avrupa Birliği tarafının yaptığı açıklamalarda da bu görülüyor. Ve biz de Avrupa Birliği'nden beklentilerimizi, somut beklentilerimizi bizzat en üst düzeyde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından dile getirdik. Ve artık somut adımların atılması gerektiğini de bu görüşmelerde vurguladık. Protokol konusuna gelecek olursak biz bu konuda açıklama yapmak istemezdik ama Türkiye'ye yönelik son derece haksız ithamlar da var. Gerek kadına yönelik işte verdiğimiz önem çerçevesinde gerekse başka alanlara da götürüyorlar. Türkiye köklü bir devlettir ve Türkiye ilk defa bir misafir ağırlamıyor. İlk defa Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleşmedi. Aynı şekilde Türkiye de her düzeyde ziyaretler yapıyor. Ve Türkiye'nin özellikle Türkiye'de yapılan görüşmelerde uyguladığı protokol, uluslararası protokol kuralları ve de Türk misafirperverliği çerçevesinde olur her zaman. Yani dünyaca bilinen geleneksel Türk misafirperverliği. Bu ziyarette de aynı şey uygulanmıştır. Her görüşmede, her ziyarette, ister biz ziyaret edelim, ister Türkiye'ye ziyaretçiler gelsin, ziyaret öncesi protokolcüler bir araya gelir ve bu düzenleme konusunda da görüşmeler yaparlar. Bu görüşmede, yani Cumhurbaşkanımızın makamında yapılan o dar kapsamlı görüşmede uygulanan protokolde AB tarafının burada talepleri karşılanmıştır. Yani Avrupa Birliği tarafının telkinleri doğrultusunda böyle bir oturma düzeni ayarlanmıştır. Nokta. Yani bunu biz Türkiye'ye yönelik, yani bu ithamlar olmasaydı bu kadar net açıklamayacaktık. Ama baktık ki en üst düzeyde bile sanki Türkiye bunu yapmış gibi söylemler var. Avrupa Birliği'nin kendi içindeki uygulamalar veya diğer konulara biz girmek istemiyoruz. Ama protokol birimlerimiz önceden bir araya geldi ve onların telkinleri ve talepleri karşılanmıştır. Teşekkür ediyorum.
Ortak basın toplantımız bitti. Herkese teşekkür ediyorum.